Yeşil Sülfatlar ailesi size çok seviyor. Yedi sülalesi Yeşil Sülfat. Sizin kız?
Vapurdayız ve Eminönü'ne gidiyoruz. Hava bugün çok sıcak. İyi hissettiriyor. Eminönü alt geçite doğru iniyoruz. Buranın kendine has bir tatlı bir kaosu var. Burası trendlerin nabzını tutan bir yer. Burada diyebiliriz yani. İstanbul'un en tatlı kaotik yerinde, yani bugün Eminönü'ndeyiz. Yeni bir videodan herkese merhabalar. Bugün çok tatlı bir yere gideceğiz. Neresi? Toka Eminönü'ne gideceğiz. Videoları 20 kişi falan izlenirken ben keşfetmiştim. O dönemde böyle hani çanta charmları falan Türkiye'de çok fazla yoktu. Çeşit olarak daha hiçbir şey yoktu. Bu arada videomu hype'layıp yorum yaparsanız, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Biraz Eminönü manzarasıyla sizi baş başa bırakıyorum. Çok ciddi bir kalabalığın içinde.
Kesişiyor ya şeyle. Mısır çarşısıyla.
Burada bir karışıklık var. Yok yok, istemiyorum. Ne bu?
Hadi bakalım. Canlı mı?
Güzelmiş. Teşekkürler.
Canlı mı?
Artık çok geç, geri dönemeyiz. En öndeki kişinin yoğun bir bekleyiş yaşadığını ve overthink yaşadığını düşünüyorum. Turist kafilesi var gibi sanki en önde. Sıra var o kesin. Eğer geçecekseniz bu arka tarafa Mısır Çarşısı'nı tercih etmenizi öneririm. Çünkü burada ciddi bir kaos var. Bir de bekliyorlar mı, yavaş mı gidiyorlar anlamadım. Az önce verdiği o içecek neydi ya? Anlayamadım da ne verdiğini. Güzeldi ama tadı. Ama bakın şimdi her şey de burada var yani. Bakın böyle süslü taşlı anahtarlıklar var. Böyle tokalar var. Doğal taş takılar. Bakın rollerlar var. Bir şey söyleyeceğim. Bakın bunları beğendim. Yıldızlı anahtarlık. Köpek. Dudak ne alaka çözemedim. Ve kirazlar var. Biz geldik, buradayız.
İçeride kocaman bir tane kapibara var. Onu göstereceğim size. Kocaman olduğu için bunu çekmek biraz zor. Selam abi, nasılsın?
Aleyküm selam, hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Şöyle mikrofonu uzatayım sana.
<laughs> Hoş geldiniz.
Yakanda mikrofon mu var abi senin de?
Aa, var şey, live açıyorum da.
<laughs> İyi, sen nasılsın?
Nasılsınız? Nasıl takacağım? Ben de iyiyim elhamdülillah. Yeşil Sülfatlar ailesi size çok seviyor. Yedi sülalesi. Yeşil Sülfat. Sizin kız?
Benim yeğenim.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın abi?
Ben de iyiyim elhamdülillah. Geçen gördüm o video çok güzel oldu. Evet.
Ya Aydın'la çektiğin değil mi?
Evet, evet.
Ben de çok beğendim onu ya.
Evet.
Bir de onları açtı sonradan.
Abla bu kaç para aldınız şey? Video çekiyorsun bunun Instagram paylaşıyorsun olur.
Oluyor oluyor. Bunlar ne kadar?
Bu 500 lira abla.
Ben bunu alayım ya. Bu benim bayağı iyi seveceğim bir oyuncak. Zehra. Bakar mısın teyzoş?
Hoş geldin.
Abi burada.
<laughs>
Müşteri istiyor çıkmak.
En çok müşteri.
Çok alemler ya.
Evet.
Takipçilerin çok tatlı.
Teşekkür ederim abla. Benim takipçi çok seviyor onlar.
Evet, onlar da seni çok seviyor. Ben fark ediyorum yorumlarda.
Hepsi yorum güzel yazıyor.
Evet, hep seviyorlar seni.
Hep seviyorlar aynen.
Ama ilk takipçilerinden biri benim bu arada.
Valla.
Gerçekten o 20 kişi falan izliyordu senin videolarını. Ben o zaman seni takibe almıştım.
O zamandan.
Gerçekten. İşte o zaman gelmiştim ya ben buraya. Daha hiç kimse yoktu. Burası da hatta ürün bile yoktu doğru düzgün burada.
Daha hiç kimse yoktu. Evet.
Ben gelmiştim.
Tabii çekebiliriz.
Bizim eskilik ama.
Aydın abi gitti şey memleket.
Teşekkür ederim. Ben de aradan iltifat alıyorum. İltifatlar Abdurrahman abiye.
Sadece Aydın abi gitti onun memleket.
Ankara'da Aydın.
Ankara evet.
Ama gelecek yine. Buraya yine gelir o. Sevdi seni o da.
Eyvallah. Hoş geldiniz. Ben yazdım mı? Ne? Arkada bak köşede.
Tabii ki çekilelim, gel.
Tabii tabii.
<laughs>
Hadi oğlum bu sana hediye.
Sen istiyordun ya.
Evet, onlardan ben de alacağım. <laughs>
Onlar neredeydi?
200 lira abla.
Bak burada. İçinden ne çıkarsa artık.
Çocuk ailesi oğlusu.
Çocuk ailesi. Onlar fermuara takılıyor değil mi abi?
Bu fermuar burada mesela.
He, montun fermuarına falan takılıyor.
Fermuar. Evet bir daha mesela burada oluyor.
Çanta fermuarı.
Hı. Bu ne abla?
Bu da şey, Cry Baby.
Aa bar bak, bar bak. Evet kurabiye.
Aynen.
Çok tatlı.
Powerpuff'un aynen Cry Baby ile yaptığı işbirliği.
Bak bu skeç çok tatlısı.
Evet. Şu tokalardan almıştım. Bunlar böyle çok tatlılar. Benim aldığımdan kalmamış galiba. Şurada yine gümüş şeklinde olandan var. Heh, ben şundan almıştım. Şöyle pötikareliydi benimkisi. Burada labubular var. Burada bir alana bir bedava yazıyor. Ve aynalar var. Yine exciting makaron labubular. Skull pandalar var burada. Şunlar bu arada fermuara takılıyormuş. Çanta ya da sweatshirtlerin fermuarlarına takılıyormuş.
Arkadaşlar ayrılıp giden pengueni bulduk. Buraya gelmiş tek başına. Sırt çantasına da herhalde eşyalarını koymuş diye yorumluyorum. Bugün zaten genel olarak çok sıcak, bir de içerisi de ekstra sıcaktı. Biraz bunu aldım. İki tane oyuncak aldım. Bir tanesi blind box, diğeri normal açık bir oyuncak ama çok beğendim. Takılar da var böyle. Hafif bir tansiyonum oynadı gibi hissediyorum. Orası çok sıcak olduğu için mi öyle oldu? Zehram da alışveriş yaptı. Birlikte açarız değil mi videoda?
Açarız.
Şöyle bir poğaça. Bu arada ben ona abi diyorum, o da bana abla diyor. Dünyanın en safe iletişimi olabilir. Yorgunum. Buradan nereye gideceğiz bilmiyorum. Yorulduk yani.
Çok kalabalıktı.
Temu kapandıktan sonra burayı artık Temu sepetim gibi kullanmaya başladım. <laughs> Bütün ıvır zıvırları, gerekli gereksiz her şeyi buradan almaya çalışacağım. Aslında şöyle büyük bir figür oyuncak istiyorum. Bir tane bir şey. Arkadaşlar karnım çok acıktı. Yemek yemeye geldik. Köfte yiyeceğiz burada. Bir de ayran aldım. Biraz da tuz katmak istiyorum ayranımın içine. Şöyle karıştırayım. Aslında ben bir tane büyük bir maneki neko istiyorum ama bulamıyorum. Japonya'da da bulamamıştım. Yani Japonya'da bulamamamın sebebi bu arada olmaması değil. Bana denk gelmedi. Yeliz abla aslında benden çok kısa bir süre sonra Osaka'ya gitti. Osaka'da bir AVM'den almış. Çok heves ettim ama yapacak bir şey yok yani. Yok, ondan bulamıyorum. Burada da genelde böyle şeyler var. Kına gecesi, düğün falan. Onların hediyelikleri oluyor genelde. Kıyafetler de var. Böyle şeyler mesela çok çok tatlılar. Şöyle küçük sepetler falan. Şunlar bir ara çok popülerdi. Hatırlıyor musunuz şu süngerler? Arkadaşlar ekip toplanmış. Topluca parayı çağırıyorlar. Para duasına çıkmışlar. Bu kafa sallıyorlar bu arada. Normalde el sallamaları gerekiyor ya. Bunlar kafa sallıyor. <laughs> Onaylayan bir tarafları var. Aa, lava lambaları var. Ben bunları çok severdim çocukken. Stanley'in böyle değişik modelleri var. Şöyle iki tane figür aldı kızlar. Ponili. Hangi renk çıkacağını bilmiyorum. Yani inşallah şey çıkar. Lila ya da mavi çıkar. Çünkü ha beyaz mı istiyorsun? Tamam, o zaman ne istiyorsanız o çıksın. <laughs> Bu renk çıktı arkadaşlar. Çok güzel bence ya. Ben bayağı beğendim. Ben de mi alsam bundan? <laughs> Zehra'ya da istediği çıktı arkadaşlar. Bakar mısınız?
Ama ben hep söylüyordum onu.
Videoyu editlerken fark ettim ki yarım kalmışız. Çünkü benim o gün çok fazla başım ağrıdı. Ne aldıklarımı gösterebilmişim ne videonun bir finali var. Aldıklarıma geçiyorum. Öncelikle bunu göstermek istiyorum. Bu Twinkle Twinkle. Peçete verelim bu çanta charm'ını arkadaşlar. Bence bayağı tatlı bu arada. Bunda gittim geldim ikinciye artık dedim alayım yani. Şöyle bir Superman pelerini var. Üstünde de T harfi var. Twinkle olduğu için. Hatta istediğim bir tane daha var. O da şeydi.
Sashimi. Bunu çantama takacağım. Şimdi blind box'a geçiyoruz. Bu da ağzında balon şişiren bir blind box. En çok içinden pembe çıkmasını istiyorum. Lila da güzel olabilir bence. Şu en açık renk krem rengi gibi olanı istemiyorum galiba. Kesin o çıkacak. İyi izleyin. Bence çıkmasın ya. Ten rengi gibi bir renk o. Ay kopartamadım. <laughs> Gizemini korumaya devam ediyor. Çıkacak mı sizce? Ya inşallah pembe çıksın. <laughs> Mavi. Tamam tatlı. Tatlı. Lafım yok ama pembe çıkmasını istemiştim. Bakın şöyle yapıyorsunuz. <laughs> Baloncuk şişiriyor. Ben bunu oynarım sokakta. Arada bazen şey yapıyorum, böyle çanta charmlarımı seviyorum, onu fark ediyorum. O bana iyi geliyor. Eskiden de şey vardı mesela bizim dönemimizde. Şimdi insanlara böyle tuhaf geliyor çanta charmı takması. Özellikle yetişkinlerin takması tuhaf geliyor. Ama şöyle düşünün arkadaşlar. Bizim çocukluğumuzda troller vardı ve hani Tarkan'ın hatta bir tane röportajı var. Yanında bir tane troll var. Troll seviyor. Arkadaşlar dokunsal canlılarız yani. Bence hiç absürt bir durum değil ve hani yanınızdaki böyle yumuşak bir şey, bir kediyi, ne bileyim böyle yumuşak bir peluşu bir şeyi seviyoruz. Japonlar bayağı böyle oyuncaklı takılıyorlar. 70-80 yaşında insanların çantası böyle oyuncak dolu. Şununla mutlu oluyorsam o değil mi yani? <laughs> Böyle eğlenceli oyuncaklı şeyleri seven insanları rahat bırakın ya. Zehra'nın aldıklarını da göstermek istiyorum. O paketlerini açtı tabii ki, dayanamadı. Şundan aldı. Diğerlerini videoda göstermiştim galiba. Ha bu arada fiyatlarını da söyleyeyim. Bu ve bu 500 liraydı. 500'er liraydı. Bunların da tanesi 100 lira. Blind box olarak. Bu çok güzel. Bir de bu var. Fare, zürafa ve bu penguen mi? Yazar mısınız? Ben mesela bu stickerları yaptım kendi bilgisayarımın üzeri için. Gösterebilirim hatta nasıl yaptığımı da. Bunun için bir makinem de var. Onunla yapıyorum. Şöyle yakından da göstereyim size. Bunlar çok tatlılar. Bayağı severek yapmıştım bunları. Silvia'nın karakterli olanlarından da almıştım ben. Bunları mesela bilgisayarıma yapıştıracağım. Bu da böyle simsiyah bir kedi. Evet. İkisi böyle yan yana. Daha fazlası için yorumlarınızı, beğenilerinizi, hype'larınızı, elinizden gelen her şeyi yaparsanız videom için daha fazla video çekerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.